Kuzey hoplama anneciğim. Ne yapıyorsun öyle? Hayır. Aa hoplama. Kuzey hoplama. Bak şimdi düşeceksin Kuzey. Hayır yapma. Kuzey hoplama anneciğim. Aa yapma öyle Kuzey. Yaramazlık yapıyorsun. Yaramazlık yapma. Aa! Kuzey ne oldu? Ayağın acıdı değil mi? Ne yaptın sen? Anneciğim niye dikkat etmiyorsun? Aç bakalım dizine bir şey olmuş mu? Bacağını bir açalım dur. Aa Kuzey kanamış bacağın ya. Ağrıyor mu anneciğim? Acıyor mu? Aa hemen doktoru çağıralım dur. Dur hemen yüz on ikiyi arayalım. Alo yüz on iki mi? Bize acil doktor gönderin lütfen çabuk. Dur bekle Kuzey, doktor gelecek tamam mı? Bekle hemen. Kuzey bekle anneciğim, doktor gelecek. Aa geldi, buyurun doktor bey.
Merhaba.
Gelin. Kuzey bak doktor amca geldi.
Ne oldu sana Kuzey? Kuzey bir bakalım yarana.
Doktor amca silsin, krem sürsün tamam mı?
Şöyle bir tane krem sürelim, tamam mı buraya?
Kuzey ya çok yaramazlık yaptı doktor amcası, hopladı hopladı. Ondan sonra aşağıya düştü. Bir daha yapma tamam mı Kuzey? Bir daha hoplama. Bak dizin çok kanadı Kuzey. Şimdi doktor amca orayı pansuman edecek. Kapatacak, sonra iyileşeceksin tamam mı? İğne de yapacak mısın doktor amcası?
Ben de yine yapalım.
Hadi aç kollarını Kuzey. Ağzını değil Kuzey, kollarını açacaksın. Doktor amca sana iğne yapacak. Yap doktor amcası. Acımayacak tamam mı Kuzey?
Tamam. Bitti Kuzey, geçmiş olsun.
Kuzey bir daha yaramazlık yapmayacaksın değil mi?
Bir daha yaramazlık yapmayacaksın, tamam mı?
Tamam da Kuzey niye utanıyorsun anneciğim? Hadi kalk bakalım Kuzey.
Gel.
Ağrıyor mu dizin Kuzey? Bir daha hoplamak yok tamam mı? Dikkat et hadi.